Evet sevgili arkadaşlar ve değerli futbol severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. on yedi Mayıs Pazar gününün bültenini değerlendirmek üzere tekrardan karşınızdayız. Pazar günü üç tane karşılaşma seçtim. Hızlı bir şekilde bu karşılaşmaları sizlere yine nedenleriyle birlikte ve dış faktörleri de işin içine katarak değerlendirmeye çalışacağım. Sizlerden gelecek olan yorumların zaten her zaman çok önemli olduğunu söylüyorum ki cumartesi günkü bölümümüze bayağı bir yorum göndermişsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaten tüm yorumları da cevapladığımı görebileceksiniz bir önceki videomuzda. Eğer cumartesi gününün videosunu da izlemediyseniz yukarıdan çıkacak olan karttan e, videoyu izleyebilirsiniz. Tabii cuma günü e, mesainin son günüydü biliyorsunuz ve bayağı bir yorgunluğum var. Biraz gözlerim kapanıyor olabilir. Hepinizden e, özür diliyorum. Şu anda bu video kaydını yaptıktan sonra da yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra da sevgili Eyüp Yıldız'ın Radyo Spor'da konuğu olacağım. İsteyenler izleyebilir ama tabii bu videoyu aktardığım sıralarda e, sanırım e, Radyo Spor'a çıkmış olacağım ve oradaki görüşlerimi aktarmış olacağım. Genellikle hafta içerisinde karşılaşmalar olduğu zaman, bültenler olduğu zaman, majör ligler olduğu zaman Radyo Spor'da saat işte sekiz buçuktan sonra, özellikle iftardan sonra sevgili Eyüp Yıldız'a bağlanmaya çalışıyoruz ve orada da değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Sizler de tabii ki de yine bizlerin görüşlerini oradan da öğrenmek istiyorsanız, ekstra farklı yapacağımız görüşleri de öğrenmek istiyorsanız Radyo Spor'u takip edebilirsiniz. Onun dışında Instagram adresimizin değişiklik gösterdiğini söyleyelim. Bildiğiniz üzere tahminsiteplus nokta com'u iki sene sonra kapatmıştım ben bazı nedenlerden dolayı, uğraşamadığımdan dolayı. Çünkü iş yoğunluğum var, yurt dışı yapmış olduğum işlerden dolayı e, gecem ve gündüzüm belli olmuyor çok fazla. Diğer kanallarım var, onlarla da çok fazla ilgilendiğimden dolayı tahminsiteplus nokta com'u kapattık zaten. Bu yüzden de katıl butonundan kendi kupon fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum. Yine dünden itibaren de birçok arkadaşımız sağ olsunlar, yirmi yedi kişi de şu ana kadar katıl butonundan bizlere destek vermişler ve fikirlerimizi merak etmişler. Ben orada da yine cumartesi günüyle alakalı şöyle notlarıma bakayım. Bir üç buçuk oran civarında bir çalışma paylaştım. Bir de dördü geçen dört küsür bir oranlı çalışma paylaştım. Umarım başarılı olur. İşte on beş yirmi civarında tabii ki de. Yine keyiflik ve takiplik olarak her zamanki gibi paylaşımlarımızı gerçekleştirdik. Instagram hesabımız Atistics T V olarak değişti. Onu söylüyordum az önce. E, Tahmin City Plus şeklinde eskiden takip edebiliyordunuz. Aynısının ismini değiştirdik. Atistics T V yazdığınızda Instagram'a bizleri takip edebileceksiniz. Cumartesi günü Bundesliga karşılaşmasından sonra e, biliyorsunuz Frankfurt mücadelesi var. Önemli bir karşılaşma. Frankfurt'la Gladbach arasında oynanacak. E, önemli karşılaşmadan sonra yine Dlive üzerinde canlı yayınlarımıza başlayacağımızı söyleyelim. Saat ondan itibaren yine pazar gününü de değerlendireceğiz ve gününüzün nasıl geçtiğine dair bir canlı yayın yapacağız. Güzel bir canlı yayın olacak. Yaklaşık bir buçuk saat kadar yine Dlive üzerinden canlı yayınımızı gerçekleştireceğiz. Yine DLive'ı takip etmeyen arkadaşlarımız varsa açıklamalar kısmından Dlive kanalımızı da takip edebilirler. Orada da yine haftanın iki günü veya üç günü canlı yayınlarımızın devam edeceğini söyleyelim. N B A başladıktan sonra zaten biraz daha canlı yayınlarımıza önem vereceğiz. Yine saat on iki ile bir arasında ya da bir buçuk arasında N B A canlı yayınlarımız da olacak. Bu hatırlatmalarımızı da bizleri yakından takip eden değerli dostlarımız için hatırlatalım. Hemen geçelim mücadelelere. üç tane karşılaşmamız var. Yine üzerinde çok fazla durmayacağım. Pazar günü de geçiştirmelik ve takiplik kuponların yapılmasını tavsiye ederekten hemen başlıyorum ilk karşılaşmama. Saat on dört otuzda oynanacak Almanya Bundesliga ikiden bir mücadele sizlere önereceğim. Yine tabii sezon genelinde çok fazla takip ettiğimiz takımlar değil bunlar ama yine de bu karşılaşmayı sizlere değerlendirmek istedim. Çünkü iki takımdan da gol beklediğim bir mücadele. Hangi karşılaşmadan bahsediyorum? Fürth Hamburg mücadelesinden bahsediyorum. Tabii ki de yine seyircili olsaydı Fürth deplasmanında Hamburg'un ben bayağı bir zorlanabileceğini düşünüyordum. Takip ettiğim kadarıyla yine doksan dakika kadar karşılaşmalarını izlemesem de Fürth'ün, özellikle Hamburg'un yine, e, geçtiğimiz dönemde bir doksan dakikasını izleme fırsatı bulmuştum. Tabii Hamburg bu sene playoff'la da olsa Bundesliga bire katılmak için mücadele veriyor biliyorsunuz. kırk dört puandalar ve Stuttgart'ın bir puan gerisindeler. Ancak Fürth'ün de hala daha playoff oynama ihtimali var. Üçüncü sıraya çıkma ihtimalleri var. O yüzden bu karşılaşmaya asılacaklardır diye düşünüyorum ben. Yine seyircisine güvendiğim takımlardan da bir tanesi aslında Fürth evinde ama malum durumdan dolayı seyirci olmayacak tabii karşılaşmada. Mücadelenin normal seyrinde geçmesi halinde, yani iki takımın işte oyuncularının kondisyonlarının ve her durumun normal standart olması halinde mücadeleden bana göre çıkabilecek olan skor işte bir bir veya iki ikilik bir skor olabilirmiş gibi geliyor. Hamburg'un bayağı bir zorlanabileceğini düşünüyorum bu karşılaşmada ben. Ama tabii her şey normal olursa ne olacağını yine takip ederek ve izleyerek göreceğiz. on dört otuzda olduğundan dolayı da bu karşılaşmayı pazar günü takip etmeyi düşünüyorum. İzleyeceğim doksan dakikasını. Yine almış olduğum notları da bir sonraki bölümlerimizde sizlere tabii ki de her zaman olduğu gibi aktarmaya çalışacağım. Antrenman, idman notlarına kadar her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Şunu da söyleyelim tabii, sadece Bundesliga bir takımları doğrudan karantinadan maçlara gitmeyecek. Bundesliga iki takımları da aynı şekilde doğrudan bulunmuş oldukları otellerden karşılaşmaya geçecekler. O yüzden şu andan itibaren, yani cuma gününden itibaren hepsi idmanlarını tamamlamış durumda. Hatta birkaç gün önceden itibaren tamamlamış durumda. Sadece işte birlikte yapabildikleri genel idmanları, soğutma idmanlarını yapmış bulunuyorlar. Yine bunlarla ilgili haberleri özellikle Bild gazetesi üzerinden araştırdım, çeviriler yaptım ve sizlere aktarmak istedim. Bu karşılaşmayı ben bu şekilde değerlendireceğim. Her şey normalmiş gibi değerlendireceğim. Ee, karşılaşmada karşılıklı gol varı değerlendirirseniz alacağınız oranı da isterseniz sizlere söyleyeyim. bir elli civarında bir oran alacaksınız. Onun dışında yine berabere bitmesini beklediğimde bir mücadele. Sistem kuponlarınızda isterseniz karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Sakat ve cezalara baktığımızda iki takımda da önemli diyebileceğimiz aslında çok önemli eksik ve cezalı oyuncu yok ama e, Fürth tarafında Sebastian Ernst'in oynamayacağını e, biliyoruz ve Sebastian Ernst'in aslında e, Fürth için önemli bir oyuncu olduğunu kısmen söyleyebiliriz. Bu sezon on sekiz tane karşılaşmada boy gösterdi ve iki gol kaydetti bu oyuncu. Cezalı olduğundan dolayı bu karşılaşmada oynayamayacak. Onun dışında zaten diğer eksik ve cezalar çok fazla takımları etkilemeyecektir diye düşünüyorum. İkinci karşılaşmamıza geçelim. Saat on altı otuzda oynanacak Köln Mainz mücadelesi. Bu karşılaşma aslında seyircili olsaydı yine diğer karşılaşmalar gibi çok güzel bir mücadele olacaktı ama e, biliyorsunuz Köln'ün sezon başında çok kötü bir performansı vardı. Özellikle Gisdol takımın başına geldikten sonra Köln'ü öyle bir toparladı ki almış olduğu sonuçlar zaten ortadaydı. Tabii Bundesliga'yı yakından takip eden değerli dostlarımız bunu çok iyi bileceklerdir. Köln sezon başında özellikle ilk on on iki haftada bayağı bir aşağıdayken daha sonradan teknik direktör değişikliğiyle birlikte inanılmaz bir ivme yakaladı ve şu anda onuncu sıraya kadar çıkmış durumda ve otuz iki puandalar. Zaten şöyle Bundesliga'ya da baktığınız zaman tabii önceki karşılaşmalar şu an itibariyle, şu bulunmuş olduğumuz durumlar itibariyle bizleri çok fazla ilgilendirmiyor ama son döneme baktığımızda sadece Mönchengladbach deplasmanında iki birlik bir mağlubiyet almıştı. Ve bu mücadeleyi de hatırlıyorum, çok zevkli bir mücadeleydi. Hatta Köln karşılaşmayı kazanabilirdi ama Gladbach deplasmanından mağlubiyetle ayrılmışlardı. Mainz tarafına baktığımızda çok istikrarsız olarak görüyoruz sezon başından beri Mainz'ı. Yine aynı şekilde olacaklardır diye düşünüyorum. Zaten küme düşme potasında olduklarından dolayı burada e, Köln deplasmanından alacakları bir puana ben razı gelebileceklerini düşünüyorum. Oyuncuların kondisyon sorunlarını ve diğer dış etkenleri de işin içine koyduğumuzda ben bu karşılaşmadan açıkçası çok fazla gol sesinin çıkacağını düşünmüyorum. Mücadeleden beklediğim skorlar ya bir sıfır ya da sıfır sıfırlık sonuçlar olacak. Bakalım yanılacak mıyız? Gol patlaması mı olacak yoksa bizim yapmış olduğumuz analiz doğrultusunda mı mücadele geçecek? Hep beraber izleyip göreceğiz. Burada yapabileceğimiz tercihler içerisinde iki buçuk gol altını ben sizlere öneriyorum. iki gibi bir oranı var. Çok yüksek bir oranı var ama biraz daha garantiye almak isteyenler varsa, ki garanti diye bir şey yok biliyorsunuz. Sadece e, olasılığı biraz daha arttırmak isteyenler varsa üç buçuk gol altını da bir kırktan yine yapacağı ideal kuponlarda değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Sakat ve cezalara baktığımızda e, Köln tarafında mesela önemli diyebileceğimiz Jakobs'un e, sakatlığı var. Bu karşılaşmada orta saha oyuncusu oynamayacak. Onun dışında Mainz'da da Mateta'nın bir cezası olduğunu görüyoruz ama bu oyuncunun yine ilk on birde bu sezon çok fazla oynadığını söyleyemeyiz. Yani kısacası iki takımda da çok önemli sakat ve cezaların olduğunu görmüyoruz. Bu karşılaşmayı da bu şekilde isteyenler ve benimle aynı fikirde olanlar değerlendirebilirler. Geçelim son mücadelemize isterseniz. Pazar günü saat on dokuzda oynanacak Union Berlin Bayern Münih mücadelesi. Tabi Bavyera ekibinin yapmış olduğu idmanları yine sosyal medyada çok fazla takip ettik. Evet, oyuncularının durumu şu anda çok fitmiş ve Normalmiş gibi gözüküyor ama tabii ki de e, dünya genelindeki herkeste olduğu gibi Bayern Münihli oyuncularda da hem maç eksikliğinden dolayı kondisyonda problem hem de antrenman standartları biraz düşük olduğundan dolayı etkilenmeler olacaktır. Union Berlin tarafına baktığımızda aynı şeyler onlar için de geçerli ama Bayern Münihli oyuncuların tabii rakibine göre biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Hatta biraz daha değil, bayağı bir iyi olduğunu söyleyebileceğimizden dolayı bu karşılaşmada ben Bayern Münih'in karşılaşmayı kazanabileceğini düşünüyorum bir kere. Zaten sizler de o şekilde düşünüyorsunuzdur. Peki Bayern Münih mücadeleyi kazanır ama nasıl kazanır derseniz ve kuponlarda hangi tercihin alınması gerektiğine dair işte bizim tavsiyelerimizi, naçizane tavsiyelerimizi merak edenler varsa ben bu karşılaşmanın dört buçuk gol altında Bayern Münih galibiyetiyle sonuçlanacağını düşünüyorum. Çünkü çok önemli bir konu var. Ee, Union Berlin üçlü savunma oynayan bir takım. Sol tarafta Schlotterbeck diye bir oyuncu var. Ortada Friedrich var. Yine yakından Bundesliga'yı takip edenler iyi bilecektir bu oyuncuyu. Ve sağ tarafta daha önceden Dortmund forması giyen Subotic oynuyor. Üçlü stoper şeklinde bu karşılaşmayı yine çıkacak olursa Union Berlin, Friedrich'in olmayışından dolayı bu karşılaşmada Friedrich cezalı olacağından dolayı oynamayacak ve e, neredeyse Union Berlin'in tüm karşılaşmalarında göbekte oynayan bir oyuncu. Yani Union Berlin'in savunmasının göbeğinde Friedrich olmayacağından dolayı zaten Union Berlin bayağı bir problem yaşayacaktır diye düşünüyorum. Zaten seyircinin de olmadığını düşündüğümüzde e, rakip de Bayern Münih bir zahmet mücadeleden puan alamasın diye düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii ki de. E, normalde seyircili olsaydı Union Berlin'in işte o kırmızı atmosfer içerisinde Berlinli taraftarlar tarafından nasıl desteklendiğini hepiniz çok daha iyi biliyorsunuz. E, Union Berlin bundan muaf olacak, maalesef muaf olacak. O yüzden Bayern Münih karşısında Bayern Münih antrenmansız olsa da, Union Berlin de aynı şekilde, ama Bayern Münih antrenmansız olsa da kaliteli ayaklarıyla mücadeleyi bana göre iki sıfır, iki bir şeklinde veya üç sıfır şeklinde kazanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden dört buçuk gol altında Bayern Münih galibiyetini bu karşılaşmada bir değerlendirelim diyorum ben. E, deneme maksatlı olarak. dört buçuk gol altında Bayern Münih galibiyetine baktığımızda gayet ideal bir oran görüyoruz. Bu tercihin oranı bir kırk iki. Ben yine pazar günü yapacağım ideal kuponlarımdan bir tanesinde bu karşılaşmayı da değerlendireceğim. Sizler de benim kupon çalışmalarımı görmek istiyorsanız, yapmış olduğum kupon çalışmalarını görmek istiyorsanız katıl butonundan A nokta Arda Bora'nın çalışmaları adlı paketi alarak e, bu kuponları görüntüleyebilirsiniz. Bunları söyleyeyim, zaten anlatmış olduğum tercihler üzerinden kombinler oluşturmaya çalışıyorum. Tamamen isteğe bağlı, isterseniz alabilirsiniz ve görüntüleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle izlediğinizden ve dinlediğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Pazartesi günü bülteninde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen mislilerinizi çok fazla yüksek tutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.